Ali, bittim Ali bitti. Bacaklarım tutmuyor.
Benim de kollar bittik vallahi. Ama mecbur. Yarın da çalışacağız.
Hı. Bunu denedin mi? Yeni yaptım tatlı ekşi.
Baktın mı sen tadına?
Hı. Nasıl?
Ekşisi az. Ha.
Hı.
Abla yarın bu e, Aslı'nın kan testlerinin sonuçları çıkacak. Onları sen alabilir misin?
Ya alırım alırım. Zaten kasabada işlerim vardı. Gitmişler. Onu da hallederim.
İyi, güzel. <laughs> Yalnız bu Ziya Seralar'ın halini görünce ne yapacak çok merak ediyorum.
<laughs> Şey mi yapsak ya? Yeni yapacağımız seraya Ziya'nın adını mı versek diyorum.
Çok iyi olur. Hatta açılışı da onunla yaparız. <laughs> Tam olur.
Evet. Kurdeleyi murdeleyi hep ona kestiririz. <laughs> Narin nerede?
Bilmiyorum. Ha şey, bahçededir o ya. Sabahtan kalan bardakları falan toplayacağım diyordu.
Hı.
Ziya Bey, bunları yarın ikinci seraya kuracak, haberin olsun. Bütün malzemeyi de güzel bir istiflediler seranın içine. Ayrıca kasabalıdan da gelip yardım eden çok oldu. Öyle düşündüğün kadar da sözün geçmiyormuş yani. Zaten alay konusu oldun, kendi aralarında konuşup konuşup gülüyorlar.
Gülüyorlar ha? Gülüyorlar. İyi. İyi gülsünler bakalım. Ben daha son hamlemi yapmadım. Bakalım o zaman da gülecekler mi?
Ne yapacaksın?
Yapacağım zaman görürsün. Şimdi kapatmam lazım. Akif!
Buyur abi.
Gel. Bu gece Gencerler çiftliğine gideceksin. Yapmamız gereken çok önemli bir iş var.
Tamam abi.
Abla!
Ne oldu?
Sera yanıyor, koş!
Ne?
Abla! Yanıyor abla, yanıyor!
Ali, Ali buraya gel. Gel, yapacak bir şey yok ablacığım. İtfaiyeyi ara. İtfaiyeyi ara!
Ulan gerizekalı. Reklam ne ya? İçecek firması ne ya? Söylesene işte. Bu mu bizim meselemiz şimdi?
Ateş.
Ne ara çıktın dışarı? Ne yapıyorsun burada tek başına?
Öyle bir boğaza bakayım dedim hayatım. Manzarayı izliyordum ya.
Hı. Bu evi ilk gördüğümde nasıl vurulmuştum hatırlıyor musun?
Ben de bu evi tutana kadar ne uğraşmıştım be. Ondan sonra da sana sürpriz yapmıştım. Ne sevinmiştin sen de.
Bayağı şaşırmıştım. Yani tabii böyle bir yerde oturacağımı öğrenince.
Hayatım benim sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ay çok pardon. Aa, Zeynep arıyor. Aramaz bu saatte normalde. Efendim Zeynep. Ne? Ne diyorsun sen ya? Tamam geliyoruz hemen. Yangın çıkmış.
Allah Allah. Allah Allah.
Ne yaptılar? Söndürdüler mi yangını?
Söndürdüler.
Geçmiş olsun. Çok şükür size bir şey olmadı ya. Gerisi hallolur.
Neden çıkmış yangın? Ne oldu?
İtfaiyeciler bu belli ki kundaklama diyorlar.
Kesin Ziya yaptı. O Allah'ın belası yapmıştır tabii. Sabah geldi bizi burada tehdit etti, sonra geldi seramızı yaktı. Yapmadığı şey kalmadı zaten.
Ben bir Aslan'a bakayım.
Başımıza bir bu gelmemişti.
Delil yok, bir şey yok ya. Hiçbir şey yapamayız ki.
Olur mu oğlum öyle şey? Gideriz polise şikayetçi oluruz. Varsa bir şey çıkar ortaya. Merak etme, sıkmayın bu kadar canınızı ya. Cana geleceğine mal...
Abla nereye?
Yeter artık, öldüreceğim o herifi.
Ya dur, ne yapıyorsun?
Kalk lan kalk. Öldüreceğim seni.
Dur Akif, dur, dur.
Önce bir suçumuz neymiş onu öğrenelim.
Sen yaktın değil mi seraları ha?
Zeynep yapma lütfen.
Zeynep indir şu tüfeği hadi.
Neden bahsediyorsunuz siz ya? Biz burada Akif'le oturmuş sohbet ediyorduk. Sizin seranız mı yandı? Vah vah, çok üzüldüm ya.
Ulan bir de utanmadan dalga geçiyor.
Lan sus be. Hadi Zeynep hadi gidelim.
Abla bırak hadi, değmez bu adam için. Hadi.
Her yaptığı yana kar mı kalacak?
Zeynep cezasını çekecek, söz veriyorum sana. Öfkelisin, kızgınsın, haklısın ama lütfen şu tüfeği indir.
Hadi.
Çekip gidelim, başımız belaya girmesin.
Hadi Zeynep hadi gidelim. Hadi boş ver. Aynen.
Sen de o tetiği çekecek yürek ne gezer?
Bir dahaki sefere ıskalamam, haberin olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.